Müsaadenizle. Engelli farkındalığı dersleri Avrupa'da veyahut e, başka e, ülkelerde uygulamada mı?
Şimdi farkın farkındalık dersi demeyeyim ama e, kre- anaokulundan itibaren e, şimdi ben Amerika için konuşabilirim.
Veya böyle bir şey var mı? Evet.
Or- orada büyüdüm, oralıyım çünkü.
Tabii.
E, bize çocukluğumuzdan beri sürekli bir hani böyle hani biz normal insanlar var. Bir de doğuştan ya da bir kaza sonrasında X, Y, Z engeline sahip olan insanlar var. Bunu bir şekilde bize aşılanıyor çocukluğumuzdan. E, liseye kadar tabii oradaki bütün, hani hatta Sayın Çelik de yanılmıyorsam Chicago'dan bahsetti, taşımasından bahsetti vesaire.
Evet.
Yani Amerika'nın her yerinde bunlar var. E, hatta üniversite seviyesine geçtiği zaman bu da tabii ki özel eğitime giriyor. Yani normalde mesela bizde e, YÖK'ün koymuş olduğu müfredata baktığımız zaman ve veyahut da YÖDAK'ın koymuş olduğu müfredata baktığımız zaman özel eğitim sadece bir ders olarak geliyor. Yani özel eğitimci yetişmiyor bu şekilde. Ama ders olaraktan işte ben psikoloji mezunuyum, psikoloji çıkışlı, biz evet özel eğitim dersi gördük ama e, spesifik olaraktan işte görme engelli, fiziksel, ortopedik, bedensel engelli ya da işitme engelli olarak görmedik. Ben mesela bu dönem İstanbul'daki üniversitede verdiğim derslerde özel eğitim kapsamı altında bütün engel çeşitlerini çocuk hastalıklarından başlayıp e, kaynaştırma eğitimine kadar, bireysel eğitim planlarına kadar komple bir per, spektrum içerisinde bu sene olduğumuzca e, verdik. E, ama mesela Anadolu Üniversitesi çok farklı veriyor. Neden? Veyahut da Gazi Üniversitesi. Çünkü özellikle özel eğitimci yetiştiren programlar çok çok farklı. Bizden genel yüzeysel baktığımız zaman yani ondan bundan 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 biraz e, ne kadar verebiliyorsak bile çocuk tabii, yani çocuklar, öğrenciler çok azını alabiliyor.
Çok farklı.
Çünkü
Türkiye'de oranı bilemiyorum ama sanıyorum Kıbrıs'ta sayı olarak az özel eğitimci sayısı.
Hı hı.
Bu işin e, sırf bunu okuyup da buraya gelip bunu icra eden sayı olarak az sanıyorum.
Hı hı. Ya Türkiye'de de var ama şimdi şöyle bir şey, evet Türkiye'de çok özel eğitim merkezleri var. Ee, rehabilitasyon merkezleri kapsamı altında işte özel vakıflar var. Mesela Otizm Vakfı, Türkan Sabancı'nın Görme Engelliler Merkezi var karşıda. İşte üstün zekalı yetenekli çocuklar bu bilim e, neydi İstanbul Bilim Sanat Merkezleri olarak geçiyor gibi e, bir bilimum merkezler var. Ancak ben yine bunu söylüyorum, belki Türkiye'den izleyen meslektaşlarım varsa da kızacaklar bana ama yetersiziz her şekliyle. Yani bilgi olaraktan değil, pratik uygulamada yetersiziz.
Yetersiz.
Yani sadece ben her zaman bunu öğrencilerime söylüyorum. Alırsın kitabı teorik olarak aktarırsın. Çocuklar bunu ezberler, bu akademik çöp olarak kalır. Çünkü uygulayacak yer yok. Özel eğitimci alıyor derslerini, gidiyor staj yapacak yer yok. E ne, ne, pratiğe dökmedikten sonra tekrar söylüyorum.
Pratiğe dökmedikten sonra.
Bunlar hep akademik teori, yani biz bütün akademisyenler iyi güzel bir çaba sarf ediyoruz ama belirli bir yere kadar. Yani iş her şeyde bitmiyor. Sadece bizde bitmiyor ama aynı zamanda da uygulama yerleri yok. Mesela bildiğim kadarıyla mesela ben burada burada da hocalık yaparken buradaki e, öğrencilerimiz staj sıkıntısı çekiyorlardı. Özellikle Türkiye'den gelen öğrenciler ve nitekim uygulamaya yer yok. Onun için bayağı yani çok da şey değil, parlak gözükmüyor şimdi.